Aşağıda kare şeklinde masalar ve etrafında konulan sandalyelerle bir şekil örüntüsü oluşturulmuştur. Buna göre 10. adımda kullanılan sandalye ve masanın farkı kaçtır? 10. adımdaki masa ve sandalyenin farkını soruyor bize. Önemli olan bu. Farkı kaçtır? Biz örüntü oluştururken ilk önce örüntünün genel terimini oluşturuyorduk. Bunu nasıl yapıyorduk? Kaç tane sandalye var birinci adımda? Hemen yazalım. Birinci adımda 4 sandalye. İkinci adımda kaç tane var? 6 sandalye. Üçüncü adımda kaç tane var? 8 sandalye. O zaman ben örüntünün genel terimini artık bunlara bakarak rahat bir şekilde oluşturabilirim. 4, 6, 8, 10 diye devam edecek bir örüntü var. Genel terimi neydi? Arasındaki fark. Birinci terim ve ikinci terim arasındaki fark nedir? 2 sandalye. 2 çarpı n artı eksi x olarak bir genel terim buluyorduk. N dediğimiz neydi? Örüntünün terimi. Birinci terim için 2 çarpı 1 artı eksi x. Birinci terimde kaç tane sandalyemiz var? 4'e ulaşmamız gerekiyor. 2 çarpı 1 2 artı eksi x eşittir 4. Yani ne yapabilirim? Ya bir şey çıkararak 4'e ulaşacağım ya da bir şey ekleyerek 4'e ulaşacağım. O zaman eklemem gerekiyor 4'e ulaşmak için 2 eklemem lazım. 2 artı 2 eşittir 4 diyorum. O zaman genel terimimin formülü çıktı. 2 çarpı n artı 2 benim genel terimimin formülü. Şimdi benden 10. adımdaki sandalye sayısını soruyor. 2 çarpı kaçıncı adımı istiyor? 10. adım. Hatta şöyle yapalım. İkinci adım için sağlıyor mu bakalım. Buraya ikinci adım için ikinci terimi koyarsam ne olacak? 2 çarpı 2 artı 2'den 4 artı 2'den 6 çıkacak. Gerçekten ikinci adımda 6 sandalye var mı? Var. Üçüncü adım için de sağlıyorsa o zaman bu genel terim doğru. Şimdi 10. adımını yapalım. 10. adım artı 2. 20 artı 2'den kaç tane sandalyesi varmış? 22 sandalye varmış. Birinci adımda 1, ikinci adımda 2, üçüncü adımda 3 tane masa var. O zaman 10. adımda kaç tane olacak? 10 tane masa olacak. 22 sandalye eksi 10 masadan 12 olur. Masa ve sandalyelerin farkı, cevabımız B şıkkıdır.